Techno Touch kanalına herkese selamlar. Ben Alperen. Bugün sizlere ev, ofis ve günlük işlerinizde kullanabileceğiniz, aynı zamanda da oyun oynamaktan çekinmeyeceğiniz bir bilgisayarla geldim. Yanımda Dell'in üretmiş olduğu Inspiron on beş modelinin otuz beş yirmi cihazı var. Cihazımızın detaylarına girmeden önce ilk önce tasarımına değinelim. Her zamanki alışmış olduğumuz dikdörtgen bir yapısı var. Ekranımız yüz yirmi hertz tazeleme hızında, ayrıca ofis kullanımına yönelik olsa normalde altmış hertz tazeleme hızlarına alışmışken bu cihazda yüz yirmi hertz bir ekran kullanılmış. on altı inçlik bin seksen p çözünürlükte ve iki yüz elli nits parlaklık değerlerine sahip. Kasamız tamamen plastik bir alaşımdan oluşmuş. Dayanıklılık olarak güzel ama çok fazla güven vermiyor açıkçası, bunu inkar etmeyeceğim. Ve dış görünüş olarak eski tip laptoplara benzemiş. Fakat cihazımızın şöyle bir avantajı var. Kapağını açtığınızda alttaki basamak sayesinde klavye kullanımı daha rahat bu cihazda. Klavyemize değinecek olursak tuşlar çok kaliteli gözükmüyor. Fakat hissiyatları gayet güzel. Yazarken, kullanırken çok zorluk çekmeyeceksiniz. Ama giriş segment bir cihazda bunların olması gayet normal. Touchpad'imize gelecek olursak hissiyatı güzel, algılaması güzel, genişliği de gayet yüksek. Bence bu tarz bir cihaz için oldukça güzel. Tasarımından bahsettik, biraz da donanımdan bahsedelim cihazın. Cihazımız gücünü Intel'in üretmiş olduğu on iki nesil işlemcilerden Intel Core i beş on iki otuz beş U işlemcisinden alıyor. Bu işlemcimiz ekonomik modda bir nokta iki gigahertz hızında çalışırken Turbo Boost'a geçtiğinde ise dört nokta dört gigahertz hızına kadar çıkabilen gayet güçlü bir işlemci. RAM kısmına geldiğimizde ise cihazımız sekiz gigabayt bir RAM'e sahip. Giriş segment bir cihaz için gayet kabul edebilir bir RAM ama bence on altı gigabayt RAM olsa daha iyi olabilirdi. Fakat Dell bu cihazda fiyat performans odaklılığını arttırmayı düşündüğü için sekiz gigabayt RAM'i sınırlamış. Tabii ki bunu ileride on altı yapabilirsiniz. Bir tane slotumuz mevcut. Ekran kartı kısmına geldiğimizde ise cihazımızın harici bir ekran kartı bulunmuyor. Fakat dahili ekran kartı var. İşlemcimizden güç olan Intel Ultra H D Graphics bu cihazımızda mevcut. Depolama kısmına geldiğimizde ise cihazımızda Kioxia marka beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D kullanılmış. Bu tarz giriş segment bir cihaz için gayet ideal bir depolama ve ideal hızlara sahip. Diğer özelliklerimize gelecek olursak tabii ki on ikinci nesil bir Intel işlemcinin olduğu cihazda Thunderbolt dört ve Wi-Fi altı E teknolojisi de olacaktır. Bu cihazda tabii ki ikisi de mevcut. Bu kadar donanımdan bahsettik. Biraz da cihazımızın benchmark testlerine başlayalım. Öncelikle sentetik testlerle başlayalım istiyorum. Ve ilk testlerimizden P C Mark ona gelelim. Yaptığımız sentetik testimizde cihazımız genel skor olarak dört bin beş yüz elli dört puan aldı. Bu genel skora gereklilik, üretkenlik ve dijital content yaratıcılığı olarak ulaştık. Gereklilikte sekiz bin beş yüz yetmiş, üretkenlikte beş bin dokuz yüz yirmi dört, dijital content yaratıcılığı kısmında ise beş bin elli puan aldı. Ve ardından işlemcinin performansını en iyi gösteren testlerden biri olan Geekbench testine geldiğimizde ise Intel Core i beş on iki otuz beş U işlemcisi on ikinci nesilde alt segmentteki en iyi verimlilik işlemcilerinden biri bana kalırsa. Tekli çekirdekte bin dört yüz otuz dokuz puan alırken çoklu çekirdekte dört bin beş yüz bir puan aldı. Tekli çekirdek performansı bu tarz bir işlemci için gayet ideal bence. Pilden çıkardığınızda da aynı gücü almanız gerçekten büyük artı. Şimdi de en klasik testlerden Cinebench R yirmi üç testine gelelim. Gene işlemci odaklı bir sentetik test. İşlemciyi gerçekten yoran ve en net sonuçları veren testlerden biri. Burada da i beş on iki otuz beş U işlemcisi tekli çekirdekte iki bin yirmi sekiz puana ulaşırken çoklu çekirdekte altı bin dört yüz yetmiş iki puana ulaştı. Bu sonuçlar aslında şunu gösteriyor ki küçük de olsa bir render kurgu işleminiz varsa bu cihaz size yeteri kadar performans sağlıyor. Ve son işlemci bazlı, hatta sistemin genel tepkiselliği bazlı olan sentetik testlerinden Sysmark iki bin on sekiz testine geldiğimizde ise üretkenlikten bin dört yüz bir, yaratıcılıktan bin beş yüz on dokuz, tepkisellikten ise bin dört yüz iki puan alan cihazımız genel ortalama olarak ise bin dört yüz kırk puana ulaştı. Sysmark'ın genel olarak kapsamlı bir test yapısı var ve bu skorlar gerçekten iyi yansıtıyor. Ve son olarak da ilgilerine, meraklılarına yaptığımız testlerden Crystal Disk Mark testine gelelim. Bu testimiz cihazımızda kullanılan disklerin yazma ve okuma hızlarını gösteriyor. Size ekran görüntüsünü bıraktım. Merak edenler detaylı inceleyebilir. Bence gerçekten bu tarz bir cihaz için gayet ideal hızlara sahip bir S S D'miz var. Fiyat performans olarak da bana kalırsa bayağı uygun. Sentetik testlerimizi burada bitirmiştik. Sonuçlarımız böyle oldu. Videomuzu bitirmeden bu cihaz hakkında genel yorumlarımdan bahsedeyim biraz. Cihazımız giriş segment bir cihaz olduğu için beklentinizi de buna göre sınırlamanız lazım. Fiyatına göre gayet kabul edilebilir. Üniversite öğrencileri araştırma yapmak, internette gezmek ya da bilim video izlemek istiyorsanız bu fiyatta alabileceğiniz ideal bir cihaz. Ayrıca Dell markasının garanti ağı çok geniş. Bu da bu cihazı almanıza artı bir sebep olabilir. Batarya performansı Intel işlemcilerle beraber üst seviye çıkmış durumda. Bu cihazı aldığınızda zaten batarya performansını tabii ki şarja takmanız gerekecek ama dört beş saatlik bir batarya ömrü size gayet yeterli gelecektir. Parça kalitesi olarak evet çok ideal durmasa da yüz yirmi hertzlik on altı inç bir ekran için güzel bir fiyat ortalaması sunulmuş. Cihazımızın tasarımsal özelliklerinden biri olan bu yükselti özellikle klavye kullanımında size oldukça rahat ve konforlu sağlıyor. Bu benim çok hoşuma giden bir özellik oldu. Videomuzun sonuna gelmişken ben bu cihazı biraz daha incelemek istiyorum. Siz de bu cihaz hakkınızda düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.